Sizin de bildiğiniz gibi şu an Marvel sinematik evreninin baş villain'ı yani kötüsü Thanos. Marvel yıllardır kötü karakter çıkaramadığı için ya da çıkardığı kötü karakterler o filmlik yani çerezlik kötü adamlar olduğu için hep eleştirilmişti. Ta ki Avengers Infinity War'a kadar. Infinity War'la beraber bu eleştiriler adeta bıçak gibi kesildi. Hatta D C evreninde Joker'e duyulan hayranlığa benzer bir hayranlık Thanos için de söz konusu oldu. Hatta Reddit dahil birçok platformda Thanos'u haklı bulanlar ya da Thanos'un askerleri gibi konu başlıkları altında Thanos hayranlarının oluşturduğu birçok grup açıldı ve açılmaya da devam ediyor. Özetlememiz gerekirse yirmi küsür film çekilen bir film serisinin baş kötüsü olarak Thanos işini layıkıyla yaptı ve yapmaya da devam ediyor. Ama çok büyük bir ihtimalle Avengers Endgame filminden sonra Thanos artık film evreninin baş kötüsü olmayacak. Büyük bir ihtimalle Avengers tarafından yenilgiye uğratılan Thanos maalesef ya etkisiz hale getirilecek ya da öldürülecek. Evet, aynen yanlış duymadınız. Maalesef dedik çünkü her ne kadar kötü de olsa kanal ekibi olarak bizim de Thanos'a olan hayranlığımız bir hayli fazla. Neyse, biraz konuya dönelim. Kanal ekibiyle Avengers Endgame filmi için video hazırlarken bir yandan da filmde olabilecek muhtemel senaryoları tartışıyorduk. Sonra aniden aklımıza başka bir soru takıldı. Hatta cevabını en az Avengers Endgame kadar merak ettiğimiz bir soruydu bu. Soru şuydu. Peki ya Avengers Endgame filminden sonra ne olacak? İsterseniz soruyu biraz daha açalım. Avengers Endgame'de ne olacağını üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Yani biliyoruz derken sonuçlarını az çok tahmin ediyoruz. Bir şekilde Thanos durdurulacak ya da öldürülecek ki sadece bunun nasıl yapacaklarını bilmiyoruz. Ama Endgame filminden sonrası daha karanlık. Çünkü yeni başlayacak olan dördüncü aşama film evreninde ne olacağını neredeyse hiç bilmiyoruz. Yeni sinema evreninin villain'ı yani baş kötüsü ya da kötüleri kimler olacak? Yeni Avengers ekibi kimlerden oluşacak? Şu anki Avengers ekibinden süper kahramanlar olacak mı? Yoksa tamamen yeniden bir takım mı kurulacak diye uzun uzun düşünürken aklımıza olası yeni kötüler geldi. Bunları sizin için sıralayalım dedik. İsterseniz önce potansiyel villainlarımızı tek tek inceleyip artılarına ve eksilerine bakalım. Hela ile başlamak istiyoruz. Çünkü bu konudan az da olsa bir videomuzda bahsetmiştik. Eğer Hela öldü, nasıl villain olabilir gibi bir düşünceniz varsa önce kartlara eklediğimiz şu videoyu izleyebilirsiniz. Videoda neden Hela'nın ölmediğini düşündüğümüzden bahsetmiştik. Diyelim yeni kötü ölüm tanrıçası Hela oldu. Önce Hela'nın genel amacını düşünelim. Sanırım yönetme ve fethetme arzusu Hela'nın en temel özelliği diyebiliriz. Thor Ragnarok filminde de Hela'nın Asgard ordularını yenilgiye uğrattıktan hemen sonra neredeyse hiç beklemeden farklı diyarları fethetmeye çalıştığını görmüştük. Neyse ki Gökkuşağı Köprüsü'nün anahtarı çalınarak bu durum engellenmişti. Neyse, buraları biraz hızlı geçelim. Eğer yeni başkötü Hela olursa ortaya güzel bir şey çıkabilir. Ama Thanos'un yerini doldurur mu diye sorarsanız Yani çok da doldurmaz açıkçası. Biz Hela'nın Thor'un devam filminde kullanılmasından yanayız. Madem mitolojik bir karakteriyle başladık, öyle de devam edelim. Diğer seçeneklerden biri Zeus. Aynen doğru duydunuz. Zeus diyoruz. Bilinenin aksine Marvel çizgi romanlarında sadece pagan mitolojisine yer verilmez. Yunan mitolojileri de kendine bolca yer bulur. Eğer yeni kötümüzü Yunan mitolojisinden seçerlerse bu çok büyük bir ihtimalle Zeus olur. Ama açıkçası bize bu ihtimal pek de yakın gelmiyor. Eğer Marvel'ın başı Kevin Feige'nin yerinde olsaydık aynı anda iki mitolojiye girmekten kaçınırdık. Büyük bir sürpriz olmazsa Kevin Feige de bu durumdan kaçınacaktır. Üçüncü ihtimal tek bir kişiden ziyade bir takım. Belki de Marvel Thanos'un boşluğunu tek bir kişiyle doldurmaktansa bir takımla doldurur. Yenilmezlerin karşısına anti kahramanlardan oluşan bir takım çıkarsa açıkçası izlemesi son derece zevkli olur. Ama yine de böyle bir olayın da Thanos'tan sonraki boşluğu dolduracağını sanmıyoruz. Bize abartıyorsunuz diyebilirsiniz ama inanın abartmıyoruz. Örneğin D C'yi ele alalım. Dark Knight filminde Joker kötü karakter olarak o kadar başarılı olmuştu ki şu an yerini herhangi bir şekilde dolduramıyorlar. Sadece filmlerde de değil, oyunlarda bile bu boşluk dolmuş değil. O yüzden hala Batman Arkham Origins ve Batman Arkham City gibi oyunların da ısrarla Joker'i kötü karakter olarak kullanıyorlar. Çünkü adam başarılı oldu. Yani gerçek anlamda başarıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla yerini doldurmak kolay olmadı ki dolduramadılar da. Ama o ayrı bir konu. Dolduramadıkları için de ısrarla tekrar tekrar aynı karakteri kullandılar ve kullanmaya devam ediyorlar. Ama biz aynı hatayı Marvel'ın yapacağını düşünmüyoruz. Yani en azından istemiyoruz. Umarım tekrar tekrar villain olarak Thanos'u kullanmaya kalkmazlar. Neyse, daha fazla konuyu uzatmaya gerek yok. Sıradaki kötülerimize geçelim. Evrenin büyükleri olarak da hitap edebileceğimiz koleksiyoncu ve Grandmaster da seçeneklerin arasında tabii ki. Ama onları filmlerde gördük, o kadar güçlü değildiler diyorsanız haksız sayılmazsınız. Sinema evreninde ikisi de son derece güçsüz ve zekadan yoksun kişiler olarak gösterildi. Lakin durum görünenden çok farklı. Bizim gibi Marvel tutkunlarının Infinity War'da ve Thor Ragnarok'ta sinir olduğumuz iki sahne vardı. Bunlardan biri Thanos'la koleksiyoncu arasında geçen sahneydi. Her ne kadar sahnenin gerçek olmadığını, bir illüzyon olduğunu sonradan anlamış olsak da koleksiyoncu gibi güçlü bir karakterin adeta Thanos karşısında hayatı için yalvarması hiç hoşumuza gitmemişti. Diğer sahne ise Thor Ragnarok filminde After Credits sahnelerinden biriydi. Orada da Grandmaster'ın yağmacıları arasında kaldığı için sanki korkuyor gibiydi. Ki bu da saçmalık. Çünkü adam antik bir varlık. Oradaki tüm yağmacılar gücünü tek bir kişiye toplasalar bile yine de Grandmaster'a denk olamazlar. Hatta yakınından bile geçemezler. Umarım koleksiyoncunun ve Grandmaster'ın gücünü anlatabilmişizdir. Umarım aynı zamanda da neden potansiyel kötüler listemize eklediğimizi aktarabilmişizdir.
Bu arada en iyi tahminimizi sona sakladık. Ona birazdan geleceğiz. Sıradaki adayımız Molecule Man, yani Molekül Adam. Peki o kim ki yenilmezlere kafa tutabilecek kadar güçlü olsun diyorsanız hemen özetleyelim. Bütün boyutlar arasında portallar açabilme ve bütün madde formlarını manipüle edebilme yeteneğine sahip olan üstün bir karakter. Orijin hikayesine bu videoda girmeyeceğiz. Sadece gücüne yönelik birkaç şey söylemek istiyoruz. altıncı evren döngüsünde Earth altı yüz on altıdaki molekül adam bin altı yüz ondaki molekül adamı öldürerek bir dizi felaketin başlamasına neden oluyor. Devamındaysa altıncı döngüde yer alan tüm paralel evrenlerin içindeki tüm canlılarla birlikte yok olmasıyla sonuçlanıyor. Sanırım gücünü yeterince anlattık. Eğer Molekül Adam yeni villain olursa Marvel için işlemesi zor bir karakter olacak. Çünkü orijin hikayesini ve karakter gelişimini en iyi şekilde anlatmak için en az iki film ayırmak zorundalar. Thanos'un aksine başlarda normal bir insan olduğu için izleyicilerin onu ciddiye alması ve gücünden kuşku duymamaları biraz zaman alacaktır. Düşünsenize, bir önceki villain gezegen fatihi bir titan, bir sonraki ise başta sadece insan olan ve şans eseri güçlerini kazanmış biri olacak. Dediğimiz gibi izleyicilerin sindirmesi biraz zor olabilir. Hatta olur. Şimdi bir ihtimalden daha bahsedeceğiz ama üzerinde fazla durmayacağız. Disney'in Fox'u satın almasıyla X-Men'in film hakları tekrar Marvel'ın eline geçmişti. Eğer yeni evrende mutantlara yer verilirse Magneto yeni kötümüz olabilir. Söz verdiğimiz gibi fazla üzerinde durmadan son ve en iyi tahminimize geçiyoruz. Bize kalırsa bu işi layıkıyla yapabilecek en iyi adam Victor Von Doom, yani bilinen adıyla Doktor Doom. Fantastik Dörtlü filmlerinden Doktor Doom'u hatırlıyor olabilirsiniz. Eğer hatırlıyorsanız lütfen unutmaya çalışın. Filmlerde o kadar kötü işlendi ki neden o kadar kötü olduğunu açıklamaya bile üşeniyoruz. Karakterin orijinal hikayesini yok etmelerini mi anlatalım yoksa güçlerini nasıl kafalarına göre değiştirdiklerini mi? Kısacası her şeyiyle karakteri mahvettikleri için tek tek anlatmak istemiyoruz. Ama biz beklentilerimizden biraz bahsetmek istiyoruz. Eğer Doktor Doom işin içine girecekse mutlaka Fantastik Dörtlü de girmeli. Ama yine filmdeki gibi değil. Fantastik Dörtlü'nün de hakkı yeni çıkacak bir filmle verilmeli. Çizgi romanları ne kadar takip ediyorsunuz bilmiyoruz. Ama eğer takip ediyorsanız Fantastik Dörtlü ve Doktor Doom'un ne kadar güzel hikayelere sahip olduğunu biliyorsunuzdur. Eğer bilmiyorsanız biz söyleyelim. Gerçekten muazzam hikayelere sahipler. Eğer Thanos'ta elde edilen başarının bir kısmı Doktor Doom'da da yakalanırsa eminiz ki ortaya Infinity War'u bile gölgede bırakacak bir dizi film serisi çıkar. Bu arada şimdi söyleyeceğimiz her şey bizim iddiamızdır. Eğer Doktor Doom düzgün işlenmeyi başarırsa en az üç Yenilmezler filmine malzeme çıkar. Hatta belki Gümüş Sörfçü'den bile bahsedebiliriz. Ama Gümüş Sörfçü'den bahsettiğimiz anda Galactus'u da işin içine sokmamız gerekir ve açıkçası Marvel'ın o kadar büyük oynamaya hazır olup olmadığını kestiremiyoruz. Ama bir yandan da aklımızdan şu düşünce çıkmıyor. Adamlar filmde tüm evrenin yarısını öldürdüler. Bunu yapan bir şirket Galactus'un da içinde olduğu film ya da filmler çekebilir. Eğer Galactus'un kim olduğunu hatırlamıyorsanız Onu da hemen hatırlatalım. Fantastik Dörtlü Gümüş Sörfçü'nün Yükselişi filminde Gümüş Sörfçü'nün hizmet ettiği varlık Galactus'tu. Hani şu gezegen yiyen devasa varlık, yine hatırlamıyorum ya da filmi izlemedim diyorsanız ufak bir sahnesinde izletelim. Sanırım neden Marvel bu kadar büyük oynar mı bilmiyoruz dediğimizi anlamışsınızdır. Belki konuyla alakasız olacak ama çizgi romanlarda Doktor Doom'la Thanos'un karşılaştığı bir hikaye var. Ondan kısaca bahsetmek istiyoruz. Karşılaştıklarında ikisi de birbirlerini tehdit etmeye başlıyorlar. Bu konuşma sırasında Doktor Doom Thanos'a "Sonsuzluk eldivenin mi var? Bu cesaret nereden geliyor?" diye soruyor. Thanos da "Seni öldürmek için sonsuzluk eldivenine ihtiyacım yok. Çünkü ben gelmiş geçmiş en güçlü Titanım" diyor. Thanos'un cümlesi biter bitmez Doktor Doom elini Thanos'un karnına saplıyor ve tek bir hamlede Thanos'un omurgasını dışarı çıkararak onu öldürüyor. Ardından da "Demek gelmiş geçmiş en güçlü Titansın. Bence kendini biraz abartıyorsun" diyor ve yoluna devam ediyor. Kısacası eğer yeni villainımız Doktor Doom olursa ortaya baya güzel filmler çıkar. Umarız da öyle olur. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bir de lütfen abone olun. Biz gerçekten çok mutlu oluyoruz siz abone olduğunuzda.
Ve bir, iki, üç, dört. Bir seçim yapmam gerektiğini anladım. Altındaki ulusal kaldığını solucan gibi. İşte o.